Gel gel gel. Bak. Buradaki parklar küçükmüş. Tam Erdem'e göre küçük kaydıraklar varmış burada. Erdem gel. Gel anneciğim. Gel gel gel. Ama onları ne yapacaksın sen? Kaydıraktan kayacağız gel. Erdem. Hadi. Ama ben kaydıraktan kaymaya gidiyorum. Buradaki kaydıraklar çok güzelmiş. Bak. Gel bak şuna bin Erdem. Gel. Erdem gel anneciğim bak buna bin. Bu çok güzelmiş. Koş. Koş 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 koş. Aferin sana. Gel. Çık buraya. Çık anneciğim gel. Hadi çık kayalım hadi. Gel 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 kayalım hadi çık. Ayıcını da kaydıralım gel. Anneciğim bu nasıl bir kaydırak böyle? Ama çok pisliymiş Erdem bu. Kaymayalım bundan. Çok toz olmuş anneciğim bak. Ne kadar kirli bir kaydırak. Bundan kaymayalım tamam mı? Ayıcığımızı da kaydırmayalım. Evet çok kirliymiş. Gel dokunma. Başka neler varmış bakalım gel. Buradan böyle geçiliyormuş. Çok güzel. Burada da varmış Erdem bak. Bak buradan da geçiliyormuş. Gel benim yanıma. Gel beraber bakalım. Buradan böyle iplerden geçiliyormuş halatlardan. Gel Erdem bak. Anneciğim bu park çok büyükmüş ya. Çok güzel. Ne varmış orada? Göster. Oradan mı çıkılıyormuş? Buradan çıkılıyormuş anneciğim. Evet basamaklar var çıkılıyormuş burada. Ama taş atmayalım hayır. Bak buradan iplerden geçiliyormuş Erdem. Gördün mü? İplerden geçiliyor. Hadi gel. Bak burada da bir tane kaydırak varmış. Erdem bak burada da kaydırak var. Ama bu kaydırak da kirli anneciğim. Bunlar çok kirli. Çok kirli bak. Toz olmuş. Gördün mü? Burada neler var bak. Bak Erdem. Bak bana bakar mısın? Bak burada tekerler var. Bak. Koş. Tekerlere bak. Burada tekerler var. Bunların üstünden geçiliyormuş. Bak Erdem. Gel bak. Ne yapıyorsun ama taş atılmaz ki öyle. Çok yanlış. Gel. Bak burada tekerler var anneciğim. Onların üstünden basılıp geçiliyormuş. Gördün mü? Çok güzel. Ay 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 ay. Hayır ama öyle yapma. Hayır. Gel buraya baksana. Burada da çıkılma yeri varmış. Basamaklar varmış burada da. Bak.
Buralardan basılarak geçiliyormuş buraya. Gördün mü? Çok büyük bir parkurmuş bu anneciğim. Ama Erdem küçük olduğu için bunlardan geçemez. Değil mi oğlum? Evet, büyüyünce gene geliriz. O zaman oynarsın. Tamam mı? Hadi bay bay yap. Hadi bay bay yapıyoruz. Bay bay de. Aa, öyle yapılmaz. Çok yanlış bir hareket ama. Hadi bay bay de, kapatıyorum. Bay bay. Bay bay de. Hadi bay bay yapar mısın? Gidiyorum ben o zaman. Hadi bay bay, görüşürüz. Hoşçakalın.